Aa, ne oldu sana?
Belim tutuldu üzüntüden.
O ne demek ya?
Ya senle görüştük. Sonra şurama bir şey saplandı. Ya şimdi göstermek gibi olmasın ama kuyruk sokumuma doğru.
Neye üzüldün bu kadar? Otur otur.
Yok bir şey. Yok mu?
Ne yok mu?
Yüzük.
Sen nereden biliyorsun?
Duydum işte evlenme teklifini, üzüldüm.
Sana ne?
Ya hemen yanlış anlama öyle ya. Bak bu anneni ararken ben seni çok sevdim. Biliyorsun.
Ee,
Ya dur, kesme hemen. Yani böyle kardeşim gibi. Hani kayıp kardeşim gibi sevdim. Üzül istemedim.
senin kardeşin mi kayıp?
Lafın gelişi söylüyorum Aslı. Lafın gelişi. Hani kayıp kardeşim gibi sevdim. Üzül istemedim.
Neden üzüleceğimi düşünüyorsun ki?
Ya bu Ateş uydum akıllı bir insan. Buna böyle genel bir kahraman muamelesi yapılıyor. Bodrum Yarımadası'nda böyle bir eğilim var ama ben onu gördüm.
Neyini gördün Uzay? Bak sinirleniyorum ama ha.
Sinirlen, ben düşündüğümü söyleyeyim de.
Bunlar senin işin değil.
Ama insan sevince istiyor ki sevdiği üzülmesin. Ona bir şey olmasın. Ben seni o adama vermem.
Manyak mısın acaba?
Hayır değilim. Vermem. Bunun için de elimden geleni yaparım.
Hay Allah'ım su kaynattı ya.
Hiçbir şey kaynatmadım. Bana bir gün teşekkür edeceksin.
Saçmalama Uzay.
Ah belim!
Başlatma şimdi beline Uzay. İki dakikada delirttin insanı.
Çıktı yine kemikli yumruk. Kemikli yumruk çıktı yine. İstersen aduket yap, ben yine mücadelemi veririm. Çünkü kardeşlik bunu gerektirir.
Uzay bence gitsen iyi olacak.
Şimdi giderim. Ama elimden geleni de ardına koymam. Hem evlenmek ne ya? Evlenmek ne? O kadar uzun boylu değil.
Ya dedem misin sen benim babam mısın?
Kardeşinim. Kardeşin.
Çattık ya.
Hadi bakalım gidiyoruz. Ay. Eyvallah. Eyvallah kaptan. Eyvallah. Haydi eyvallah. Haydi bakalım.
Oh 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 maşallah maşallah. Bereketinizle geldiniz Asım Kaptan ya.
Uzay sana bir torba buluvereyim. Ee, bu balıklardan şeye götür, otele pişiriversinler.
Ya boş verelim şimdi onları. Nerelerdesiniz? Gözüm yollarda kaldı. Sizi bekliyorum saatlerdir burada.
Ee, Ne oldu ki? Sen niye bekliyorsun beni?
E müjdeli haber vermeye. Telsizden geçtim belki duyarsınız erken gelirsiniz diye.
Ne oldu oğlum?
Cemiyetimiz var kaptan. Düğünümüz var. Allah'ım çok şükürler olsun ki bize bugünleri de gösterdi.
<laughs> İki günlüğüne gittim. <laughs> Neler olmuş? Kimler evleniyor?
Şey, çıtırığımız Aslı'mız.
Kim?
Aslı Ateş'le evleniyorlar.
Ne diyorsun sen? Aslım benden habersiz.
Ya gençlik işte. Gözü kör olduysa demek ki. E sevmişler, bize de halaylarını çekmek, horonlarını tepmek düşer. Hadi gözümüz aydın kaptan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.